Ve efendim şu anda yeni kategorimizin adı En İyi Magazin Programı. Magazinle aran nasıl? Mık mık diyorsun. Mık mık. Ya ama işte magazinle de magazinsiz de olmaz. Böyle her şey denge.
Kesinlikle.
Yani benim de genelde hep böyle mesafeli oldu ama magazin tabii çok güzel çalışmalar var. İşte bir tanesi ödüle değer Kanal D'de Müge ve Gülşen'le 2. sayfa.
Biraz önce öyle bir şey öğrendik ki mutluluktan yerimizde duramıyoruz.
Onu anlatmaya yıllar yetmez, efsane hikayeler yetmez, ünlüler yetmez, bizim dünyamız yetmez. Altın kelebek heykelciğini kaldırmaktan bir kez daha onur ve gurur duyuyoruz.
Evet, bu bizim dördüncü kelebeğimiz. Koleksiyonumuza bir yenisini daha ekledik. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Müge meslekte 30 yılı doldurdu gazetecilikte.
Evet, evet.
Ben 25 yılı doldurdum. Bunun heyecanı, bunun mutluluğu gerçekten çok başka.
Hiçbir şeyle ölçülemez.
Herkese, tüm ekip arkadaşlarımız adına teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız. Nice kelebeklere.